Merhabalar, bugün nöroloji ve beyin sinir cerrahi sözlüsüne geldik. Çok fazla çekemeyeceğim gibi görünüyor çünkü bayağı stresli bir ortam. Ama sınavlardan sonra sizle görüşeceğiz. Arkadaşlar bol bol çalışmışsınız görüyorum. Benim de şu anda not okumam lazım ama vlog çekiyorum. Evet ya. Selam. Kızlar ne çalışıyorsunuz? Oo tamam. Bugün iki tane sözlüğe gireceğiz. Beyin cerrahi ve nöroloji. Nasıl hissediyorsunuz?
Aa, tükendik, bittik. Korkuyoruz birazcık açıkçası.
Evet.
Çok fazla muayene var ya.
Kombininizi tekrar çekiyorum. Didem Hanım, çok güzelsiniz. Sizin hangi sözlüğünüz var Didem Hanım? Anestezi. Doruk'un da anestezi. Aynı gruptasınız zaten. Dahiliyeden sonra bayağı güzel gelmiştir. <laughs> Hadi başarılar diliyorum size. Benim de kombinim bu.
Bugün Style of Anestesi kombinimle buradayım. Kravat, bir adet gömlek, bir adet pantolon, bir adet kemer ve çorapta.
Sözlüğünüz var bugün. O yüzden böyle şıksınız.
Evet, bugün sözlüğümüz var. İyi hal indirimi alıyoruz böyle olunca.
Değil mi? Evet. Öğlen, öğleden sonra kalmıyorsunuz.
Anestezide
Oh, ben gidiyorum. Hadi bay bay. Hem nöroloji hem beyin cerrahi sözlüsü, sözlüm bitti. Ee, çok rahatladım. İkisi de çok güzel geçti. Hepimizin sınavları bitti. Didem'den anestezi sözleri bitti. Benim de nöroloji ve beyin cerrahi sözlüm bitti. Şimdi artık tatil moduna geçtik. Çok mutluyuz hepimiz. Gördüğünüz üzere sözlülere de böyle güzel giyinip geliyoruz. <laughs>
Ee, az önce beyin cerrahisinden ve nörolojiden çıktık arkadaşlar. Ve yani çalıştığım her şeyi unuttum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Muayenede birazcık heyecanlandım ama hallettik, çıktık. Gidiyorum yarın. Köyüme dönüyorum. Uzun bir süre geldim diye düşünüyorum.
Aslı'cığım kombinini görelim.
Kanalı takip ederseniz çok müteşekkir oluruz. Sizleri seviyoruz efendim.
Evet.
Bir de zili, bir de beğeni artı zili de açarsanız yani tadından yenmez diyorum.
Evet. Bir de beğeni. Harika olur. Evet.
Kendinize iyi bakın diyorum. İşte bu kadar.
Görüşürüz. Kızlar, Ne yapıyorsunuz?
Didem'i sınava hazırlıyoruz.
Onun başaramadığı şey yok. Hepsini yapar.
Kesinlikle yapacak. Çok güzel geçecek. Gidecek güzel güzel. Hepsini tek tek sayacak ve herkes çok şaşıracak.
Sen sanki en son kardiyoloji asistanıydı arkadaşlar.
Evet, en son kardiyolojiydi.
Ya ben zaten kendi ana bilim dalım kardiyoloji ama prosedür gereği diğer stajları da dolanıyorum.
Evet.
Tabii.
Yani sadece prosedür şey olsun diye. Ama öyle,
Gönülleri kalmasın.
Yani.
aynen aynen.
Dilan, bu ne kombini?
Bu üroloji.
Üroloji sözlü kombini.
Aynen.
Arkadaşlar nöroloji nedir ve nasıl çalışılır? Bakın.
Bir defterin kapağını görelim Büşra'cığım.
Kapak Londra.
Çok güzel. Ha, hedefler.
Hayaller çünkü.
<laughs>
Bakın arkadaşlar M S kliniği nedir, nasıl anlatılır?
Evet.
Şuraya odaklan Bilge.
Wow, çok güzel bir çalışma.
Baş ağrısı.
Baş ağrısı, of.
<laughs>
Mükemmel. Bu, bu ne bu? Bu hangi tanı?
Bu trigeminal nevralji.
Evet.
Yüz yıkayıp tıraş olanlarda özellikle sıklıkla görülüyor.
Evet.
Bu bilgilendirme için de rica ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Bilge, şimdi bugün sınavlara girdik çıktık.
Evet.
İçeride ne hissettin bana kısaca bir söyler misin, anlatır mısın?
Anlatayım.
İleride seçimini etkileyecek mesela bugün girmiş olduğun sınav.
Evet. Şimdi sözlüler genelde, yani ne kadar sözlüğe girerseniz girin. Biz şu ana kadar dört mü beş mi tane sözlüğe girdik. Her seferinde sözlüler yani insanı inanılmaz heyecanlandıran bir sınav. Girmeden önce böyle pa- panik olup hani yapamayacağım, anlatamayacağım, bildiğim her şeyi unutacağım gibi hissediyorsunuz. Ama çalıştıysanız, zaten öğren, öğrendiyseniz sözlüde her şey, her şey halloluyor. Ee, yani hoca sorduğunda direkt her şey aklınıza geliyor ve dökülmeye başlıyorsunuz.
Peki benim gibi içeri girip kalan arkadaşlar için ne söylemek istersin? Mesela hocanın soruyu soruyor, unuttuk. O an ne gibi tavsiyeler verebilirsin bize?
O an unuttunuz diyelim. Gelmiyor aklınıza. Böyle bildiğiniz konuya götürün. Hocalar zaten anlıyorlar sizin hatırlamadığınızı ama çok şey bildiğinizi, hocalara yani bildiğinizi ama o anlık hatırlayamadığınızı ispat ederseniz hiç sorun olmuyor sınavlarda. Hocalar e, inisiyatif gösteriyorlar her zaman.
Evet, benim gibi arkadaşlara duyurulur diyoruz o zaman.
Evet.
Ee, eklemek istediğim şey var mı?
Eklemek istediğim nöroloji ve beyin cerrahisi stajımı çok sevdim. Zaten bu bölümlere çok ilgi duyduğum bölümler benim. Ee, sınavlarım da güzel geçti. Çok mutluyum.
O zaman bir tatili hak ettik diyerek.
Evet, hak ettik. Hilal'cim.
Ben mi konuşmuyorum? Son vlogunda en çok konuşan ben değil miydim Bilge?
Evet, son vlogda sen çok varsın ama bu vlog...
Ve yine aynı kombinde arkadaşlar, yemin ederim her gün aynı kombini yapmıyorum. Bilge, Bilge.
Yapıyor, başka kaza yok, bana sorun.
<laughs> Aksine çeşit çeşit giyen ben değil miyim bizim grupta?
Evet. Ne güzel kombinler.
Aşk olsun. Kazana göre küpe uyduran tek kişi benim bizim grupta.
Yani.
Gerçi de arkadaşlar başka günlerde başka kombinlerle karşınıza çıkacağım.
Yine beyaz kaza giydi.
Takipte kalın. Instagram adresim. <laughs>
Nöroloji ve beyin cerrahi stajın nasıl geçti Hilal Hanım?
Nöroloji ve beyin, e, beyin ne güzel konuşup bunu kamera arkasına koy.
<laughs> Tamam. Kısa bak.
Nöroloji ve beyin sinir cerrahi e, stajımız genel olarak. Yani bence birazcık zorlayıcıydı şu anlamda. E,
Kol açılma sesi.
Oh.
pratik pratik olarak zorlayıcıydı. Teori kısmında da çok fazla ezber vardı.
Hmm.
Nörolojide benim e, nöroloji sevmeme olayım şey aslında biraz. Nasıl desem böyle hep havada kalıyor ya, somut bir şey yok.
Ay teşekkür ederiz ablam.
Mesela cerrahi aşırı somut, hastayla sürekli iç dışısın yani.
Evet.
Ama nörolojide öyle bir olay yok.
Evet.
Ama yine de güzel geçti. Çok şükür üçümüzün de sınavı iyiydi.
Güzel. Evet.
Artık tatil hak ettiğimizi düşünüyorum.
Bugün ne için toplandık?
Bugün Oda Müziği Topluluğu'nun yönetim üyelerinin yaptığı ilk ama son olmayan yemek yılbaşı etkinliğimizin hediyeleşme faslı.
Hı. Evet. After partisi.
Bayağı bir
İki hafta sonra gerçekleşen bir hafta. Kime? Bana mı? Aa! <laughs> İnanmıyorum. Sanki ayarlamışız gibi oldu.
Ben çekeyim. Devam bende.
Evet. Çıktık Aspava'dan.
Evet, güzeldi.
Değil mi? Güzeldi.
Hakkını verdik.
Hakkını verdik. Bol bol yedik. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi şu tarafa.
Şu tarafa.
Şimdi arabaya.
Tamam.
Evet.
İnsan nereye gidiyoruz bu arada?
Evet. Kim kim? Kim kim nereye?
Maydana gitmiyor muyuz?
Nereye gidiyoruz?
Ha, araya.
Bence Maydana gidiyoruz.
Maydan.
Maydana.
Evet.
O grup or- nereye gidiyoruz? Maydan. Let's go.
Hadi go. Kim? Öne mi bineyim? Bir, bir vlogger olarak öne biniyorum.
Öne bin, kamerayla çekiyorsun ya.
Maydan çok yakın.
Maydan aşırı yakın. Şunu şöyle.
Allah'ım çok şükür ne istediysek yedik.
Heh.
Gazlıyoruz.
Evet. Geldiğimiz yer şu Aspava'ydı ama görünüyor mu bilmiyorum. Neydi geldiğimiz yer arkadaş?
Gülçimen.
Gülçimen. Nereye geldik Feyza'cığım?
Şu an Maydan'dayız. Kahve molası.
Maydan'dayız. Evet.
Evet. Aşırı havalı. Bu da gitaristimiz.
Yani tıp fakültesi çok yoğun olmasına rağmen aynı zamanda bu tarz sosyal aktiviteleri, toplulukta yönetim kurulunda bir üye olarak e, aktivite göstermeyi de hayatınıza sıkıştırabilirsiniz. Yani ben çok yorulsam da, çok zorlansam da çok severek ve çok eğlenerek yapıyorum. O yüzden hayatınızdan sırf tıp fakültesinde okuyorum diye böyle şeyleri çıkarmak zorunda olduğunuzu düşünmeyin. Hepsini hayatınıza sığdırabilirsiniz. Programınızı e, bu şekilde yaparak hayatınızı güzelleştirebilirsiniz. Bugün Oda Müziği topluluğuyla yönetim kurulundaki arkadaşlarımla buluştuk. Hepsini çok seviyorum.
Biz de Bilge'yi seviyoruz. Biz de beğeniyoruz.
Bir dakika.
Ya.
Peki ilgiyi siz de seviyor musunuz?
Evet. Oda Müziği topluluğuyla bu sene çok fazla etkinlik yaptık. Özellikle karantina sonrası e, bol bol etkinliklere yer verdik. Bir sürü konsere çıktık, bir sürü konser verdik. Yönetim kurulundaki ekibimizin hepsi çok profesyonel enstrüman çalan arkadaşlarım. E, çok güzel bir...
Ve solist mesela.
Çok, evet, Kutay Bey bizim e, solistimiz.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Oda Müziği topluluğumuz bu şekilde. Yani daha tabii ki anlatacak çok şey var. Ama Oda Müziği topluluğuyla ilgili daha çok bilgi edinmek istiyorsanız e, hem Oda Müziği YouTube kanalına bakabilirsiniz hem de Instagram sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.
Heh.
Yukarı
Çünkü burada
Daha YouTube'da bir şey yok.
Aynen.
<laughs> şuralarda bir yerlerde. <laughs> Çünkü yani bu kısa zamanda anlatacak bir şey değil Oda Müziği.
Şurada.
<laughs> Allah'ı kulladık.
<laughs> Evet, şimdi nereden çıktık? Coffee Lab'dan, ne, neresiydi orası?
Aynen.
Hemen bakıyorum.
Profil
Espresso, Espresso Lab'dan şimdi çıktık.
Espresso Lab.
Ee, Kıvanç,
Evimize gidiyoruz artık.
Soğuk bir Ankara gününde.
evet, Kıvanç Bey bizi evimize bırakacak.
Kıvanç Karayolları.
Kıvanç.
<laughs> Kıvanç Karayolları.
Kıvançtır.
<laughs>
Allah'a emanet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve B.
Evet, bizi.
Videoyu beğenmeyi,
Evet.
Evet.
like atmayı fakat en önemlisi abone olmayı unutmayın.
Evet.
BİLGE M D ile gününüze gün katın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Harika.
Evet.
Evet.
Öyle.
Bilgi, bilgi emnisiz kalmayalım.
Evet.
Beğenelim ve abone olalım.
Evet.
Kanala katılın. Kanala katılın. <laughs> Ama katıl butonu diye bir şey var.
Katıl butonu aynen.
Tabii bende daha açılmadı.
Oraya tık. Ha, açılmadı.
Çok abonem olmadığı için. İnşallah yükselecek aboneleri sayımız. Yavaş yavaş büyüyoruz. Organik bir kanal.
Dolar gibi yükselmeni umuyorum.
<laughs> İnşallah güzelce yükselir de abonelerimiz büyük bir aile oluruz. Yapmacık yapmacık böyle YouTuber. <laughs> O zaman görüşürüz bir sonraki vlogda. Bay bay.
Hoşçakalın.